Sen hala yatıyor musun? Saat kaç oldu?
Of anne ya, beş dakika daha.
Beş dakika falan, falan yok. Dakika falan yok. Çabuk kahvaltıya.
Anne tamam kalkıyorum. Of ya canım sıkıldı, birazcık tablet oynayayım.
Ne zaman gelsen tabletle oynuyorsun. Bırak artık şu tableti.
Anne daha yeni aldım elime. Daha beş dakika bile olmadı.
Ben senin yalanları. Bırak artık şu tableti.
Of anne yine mi? Tamam bırakıyorum. Bari şuraya bırak. Of ya annem beni bir rahat bırakmıyor. Of ya bu odanın hali de Rüken'le Burak dağıtmış. Daha yeni toplamıştım. Of ya neyse ben yatacağım biraz. Çok yoruldum. Şu yastığımı da alayım.
Ben sana bu odaları to- ben sana bu odayı topla demedim mi? Üstüne bir de yatmışsın.
Anne ben topladım. Burak ve Rüken dağıtmış.
Bana çok alıştın. Sana babana söyleyeceğim.
Ben yalan falan söylemiyorum anne.
Geldiğimde bu odayı topluyorsun. Bir dahaki geldiğimde bu oda toplu olacak.
Of annem de bir bana inanmadı. Hiç beni rahat bırak.
Abo ben evde seni arıyorum. Balkonda ne işin var senin? Kime bakıyorsun sen? Ha, çabuk içeri geç.
Of anne ya of. Bugün de rahat yokmuş be.
Oh be, annem burada yok. İkra, sen, ben sana kaç kere dedim ayakta içme.
Anne tam eğiliyordum sen geldin bismillah diyecekken. Benim yaptıkları canıma tak etti. Gidip bir dışarıda çıkıp birazcık eğleneceğim. Koşacağım. Of ya çok, canım çok sıkıldı. Birazcık hava alayım.
Bu ne?
Benden kaçabileceğini mi zannettin? Çabuk içeri.
Oh. Aa, annem asansörde geldi. Ay, artık çıkarım.
Kız ben oturayım diye sen mi oturuyorsun? Annen otur ama kızlar oturma. Git biraz iş yap.
Of anne ya, of.
Anneye of denilmez.
Of ya, annem neden hep bana iş yaptırıyor? Ona bunun hesabını soracağım. Of anne ya, sen bana hiç, hep iş yaptırıyorsun. Ben bu yaşımda iş yapmak zorunda mıyım? Arkadaşlarım sokakta topaç topaç geziyor. Ben de burada evde oturmuşum iş yapıyorum.
Sen annene cevap mı veriyorsun kız? Seni doğuracağıma taş doğuracağım. Gel kız buraya. Ay kız yoruldum. Başım. Baş.
Anne. Anne sana, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne söyleyeceğim?
Şey, anne artık senin sözünü dinleyeceğim. Senin sözünden hiç çıkmayacağım. Lütfen beni affet.
Söz mü kız?
Evet söz.
Gel güzel kızım sana sarılayım.
Yeter daha.
Aa. Hı.
Anne.
Aferin benim güzel kızım. Bundan sonra benim sözümden çıkma.
Tamam.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.